Millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok mutlu bir ana şahit olacaksınız arkadaşlar. Ben şu an aşırı mutluyum. G T A beş hesabımda para kasıyordum ve hani bir milyar dolar ödülünü ne zaman alacağım diye çok merak ettim. O yüzden dolayı direkt şuradan arkadaşlar start kısmından geldiğimde bir milyar dolar olmasına tam olarak iki milyon dolarımız kalmış. Biliyorsunuz ki yıllardır oynadığım bir hesap. Hani bir milyar dolar plaketi gerçekten çok zor alınan, çok imkansız pas, çok zor bir şey aslında. bir milyon milyar dolar alınması gerçekten çok zor bir şey. Biz yıllardır oynuyoruz ve ben sürekli videoyu çektiğim için arkadaşlar, sürekli görevleri tekrar tekrar yaptığımız için hem videolarda hem yayınlarda hem para kazanma yayınlarında hem size yardımcı olurken ki yaptığımız görevde tekrar tekrar yaptığımız için gerçekten güzel gelirler elde ediyorduk. Ve son zamanlarda ben sürekli şeye sarmıştım arkadaşlar. Ee, şu şekilde size de göstereyim. Ee, abi biliyorsunuz Clubhouse'un mekanları var. İşte ne bileyim işte kokaindir, Acid Lab'dır falan filan var ya, şunlar falan. Onlardan güzel elde gelir elde ediliyordu. Bir de Car Wash'ta bu aralar iki üç x para olduğu için arkadaşlar oradan görevlerden falan filan kasıyoruz derken gerçekten bir yani bir milyar doları kazanmak üzereyiz. Peki bir milyar doları kazanırken ne yapacağız? Öncelikle arkadaşlar Night Club'ıma gideceğim. Oradan da hatta ilk baş bunker'ımıza gidelim. Oradan da Night Club'ımıza geçeceğim. Hem de yolda birazcık sizden konuşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar çok fazla kişi işte hile kullanıyorsun. İşte bu hani yeni videolar geldiğinde söylemiştim ya, bir milyar doları işte plaket falan filan var. Yorumlara şey yazanlar olmuş. Onu yapmak çok imkansız bir şey. Yapan yok. Abi adamlar YouTube'da, buraya bulabilirsem ekran fotoğraflarını koyarım. Ee, adamlar YouTube'da challenge yapıyor. yirmi dört saatte iki yüz mon-, milyon dolar kazma, şey kazanma, yüz milyon dolar kazanma diye yirmi dört saatte adamlar challenge yapıyor. Yani böyle challenge yapanlar varken yani neden imkansız olmasın? Ya bir milyar dolar kazanmak yıllardır oynayan bir hesap ki ben dört beş yıldır aktif olarak oynuyorum bu hesapta. Yani neden ben bir milyar dolar oyunda plaketim olmasın yani? Bunun için bir sebep yok. Yani hile, hile olsaydım şimdiye kadar size söylerdim. Oyunda hiçbir şekilde para kazanma hilesi yapılmadı zaten. Hesabımda hiçbir şekilde para kazanma hilesi, yani nasıl diyeyim, para hilesi daha doğrusu yapılmadı, yapmadık da. Gerek yok. Zaten videolarda oynuyoruz, yayınlarda oynuyoruz. Bol bol para geliyor. Playlist oynuyoruz. Playlistleri bile iki üç saat boyunca oynayınca yüz bin dolara yakın toplamda para kazanıyoruz. Yani bunlar var. Başarımlardan para geldi. Biliyorsunuz ki G T A'nın şöyle bir olayı var. Buradan kariyer, kariyer progress'ta girerseniz abi mesela bakın.
Aldım. Şu an bir tane tişört aldım mesela. River'da Red Wars'lara yani girdiğiniz zaman buradan ne alacaksınız? Mesela yüz elli bin dolar ödül para falan. Bakın bunları alabiliyorsunuz. Bak ben buradan her şeyi almışım yani. Çoğunu almışımdır yani. Yani böyle şeyler varken, bunlar varken arkadaşlar sizin böyle hile demeniz gerçekten beni kırıyor. Bu arada, e, yirmi dört saatte milyarder olmanın, yani milyoner olmanın serisini videosu da kaldığımız yerden devam edecek. Bir tane çeşitli video yetişmeyeceği için onu Shorts kısmında aldığımı duyurdum. Carwash biliyorsunuz ki bedava satılıyor. İ butonuna koyduğum Shorts videosundan da nasıl alınaca-, nasıl alınabileceğini öğrenebilirsiniz. Abi ilk baş bunker'ımıza gideceğim. Oradan bir bir milyon dolarlık bir satış yapabilir miyiz? Ona bakacağım. Evet. Bura beni hayal kırıklığına uğrattı. Yaklaşık iki yüz bin dolarlık bir satış birikmiş arkadaşlar burada. Gerçekten beni hayal kırıklığına uğrattı. Yani acaba satmaya kalksanız dört yüz beş yüze satabilir miyiz? beş yüze satsak yine kâr kârdır. Yani işte bunları yeni sattım hani. Yeni sattığım için aslında bu kadar az para birikiyor. Muhtemelen Night Club'da da üç yüz dört yüz bin anca vardır. Uğraşacağız, uğraşacağız. Yani kolay olmayacak. iki milyon dolar kazanacağız. Hadi bakalım. dört yüz bine satabiliyorum. Ben bunun dört yüz bin satışını yapayım abi. En azından dört yüz bin dört yüz bindir. Bunun dört yüz bin bir satışını yapalım. Sell weapon. Bir tane mi? Çok iyi abi. En iyi görevi denk getirdik var ya. En iyi görev denk geldi. Gerçekten tekte götürüyoruz. Tekrar tekrar gelip uğraşmıyoruz. İşte bak böyle görevler geldiği zaman daha hızlı şekilde yaptığımız için ki böyle ben mesela bir milyon dolarlık satış yaparken teker teker dağıtım yapmak uğraşmak yerine sürekli yeni invite only'e, yani yeni şeye bağlanıyorum. Yeni server'a geçiyorum biliyorsunuz. Home şunlar şey E S C işte o, o şey online, oradan play online invite only session diyoruz biliyorsunuz ki. Oradan da, e, yeni session'a, yani yeni şeye geçiyoruz. O yüzden dolayı çok iyi oldu ya abi. Şöyle polis arabalarını falan dinlemeyiz zaten bununla, hiç umurumuzda olmaz yani. Yani o yüzden dolayı ben böyle tekte görevler gelesiye kadar yaklaşık yüz bin dolar bir zarar ediyorum ama olsun yani. Önemli değil. dört yüz binlik bir satış bizim için idare eder yani. dört yüz bin dolarlık bir satış yaptık. Hemen şuradan bakmak istiyorum. Sat. Abi az kaldı, az kaldı, az kaldı. Abi Allah'ın adını aldım. Ne olur şurada bir beş yüz bin dolar falan olsun ya. Abi bu kadar hızlı kasılırım bilmem de. iki yüz bin.
Ne yapalım biliyor musunuz? Bence burası kalsın. Biz diğer satışları matışları yapalım. Hani Karvaş'ta falan para birikmiştir. Onları alalım. Diğer satışları yapalım. Diğer yerlere bakalım. Hani nasıl diyeyim, kokaindir falan filan, bunları falan alalım. Aha tamam abi, cash var. Cash'i alalım. Cash güzel, tamam. Cash'ten güzel para kazanacağız. Güzel. altı yüz yedi yüz K tamam abi, çok iyi. Tamam. Müthiş. Abi aşırı şanslıyız abi. Tek bir tane tırı bırakacağız galiba. Ya da tek bir tırdan on beş noktayı gezeceğiz. Abi tek tırı bırakıyorum. Müthiş. Öldüm mü lan? Tamam ölmemiş, sorun yok. Oh. Abi çok iyi be. Şöyle hemen bakıyorum abi. Stats. Adam. dokuz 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 dokuz. Ananı avradını yiyeyim. bir milyon dokuz yüz bin, sekiz yüz bin, yedi yüz bin dolar kasmamız lazım. Ananı derdini. Abi yüz elli K'da yani affedersin para değil yani gerçekten. Oo fuck. Neyse ben bunu hızlı hızlı tamamlayayım artık, yapacak bir şey yok. Ya da yapmayacağım abi ben bunu ya. Vallahi uğraşamam abi. Gerçekten. Yani gerçekten o görevi yapmazdım abi. Hiç uğraşamazdım. Hani gerçekten o kadar paraya uğraşmak istemiyorum. Onun yerine onu ya tamamlayacağım süreye spesyal kargodan üç beş kargo kasarım. Benim için daha hızlı ve daha iyi olur yani gerçekten. Auto Shop'umuza bir gelelim abi. Auto Shop gerçekten güzel bir mekan. Benim de zaten yirmi dört saatlik yaptığım challenge'da almaya çalıştığım mekanlardan biri. Garment Factory'den buraya aldık mı zaten haftalık olarak garanti. Aynen. Şunu hızlı hızlı bir yapalım. Ne diyorsunuz? Ben bu, e, acaba bir video kaydını durdursam yapsam mı diye düşünüyorum. Video kaydını durdurmasam mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakalım. Daha yorucu. Son görev miydi bu? Yoksa bundan sonra bir tane daha mı yapacağım? Aynen. Galiba son görev.
Yo, you in?
Why y'all whispering, Kay?
I'm hyped, girl. Shit, how the fuck you so chill?
Cause it's my job. You wanna fluster my shit, you better get on your back, player.
Damn. All right, y'all, get that gold upstairs before this girl give me another fucking thing to be.
iki yüz yetmiş bin dolar. Son beş yüz binimiz kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde bir olay var. Ben kaydı kapalı unutuyorum. İşte Agencia'daki, Night Club'daki, ondan sonra her yerdeki bütün paraları, hani bu safe house'lar var ya, safe, car wash'ta falan var. Onların hepsini toparladım abi. S- Ve son iki yüz bin dolar gibi e, para eksik. Şu şekilde de hemen şöyle size göstereyim abi. Stas gördüğünüz gibi iki yüz bin dolar gibi bir paramız eksik. Hızlıca gideceğim. iki yüz bin dolarlık bir satışımız vardı hatırlıyorsanız burada. Son olarak son iki yüz bin dolarlık stas satışımızı yapıyoruz. Ve oyunda bir milyar dolara kadar çıkan bir karakter olacak artık yani. bir milyar dolar da boru değil bu arada yani. Abi hemen şuradan sell got diyorum ve satışı başlattım abi. İnşallah çok fazla yere de üç farklı yere dağıtım yapacağız. Bunlar kolay abi. Bunlar kolay. Ve son teslimatımı da yaptım abi. Ay, heyecanlandım lan. Gerçekten heyecanlandım oğlum.
All right, well.
Abi bir başarım başarım gelmedi. Sat. Abi yüz bin, on bin, yüz bin, bir milyon, on milyon, yüz milyon, milyar abi, bir milyar dolar. <laughs> Şaka mı? Ee, ama ödüllerin gelmesi evet birazcık geç olabiliyor. Bekleyeceğiz bakalım. Abi yüz milyon, beş yüz milyon, bir milyar. Vallahi açılmış abi, yemin ediyorum. Abi sonunda ya. Yemin ediyorum sonunda. Şu bir milyar dolar var ya, bunun altında da zaten platinum falan filan derken geç abi bunları. Oyunu, oyundaki kazanması gerçekten uzun zamanlar isteyen, hile kullananlar bile yapması gerçekten. Yani sıfırdan hesap açsanız, full hileyle para bassanız, bir milyar dolar bassanız muhtemelen ban yersiniz. Abi bir milyon, bir milyon yalnız, bir milyar dolar abi, bir milyon değil bakın. bir milyar dolar plaketini G T A beş Online'da aldık abi sonunda şu oyunda. Yani gerçekten bakın büyükten küçüğe yani yüz milyon, beş yüz milyon ve bir milyar abi. Umarım siz de alırsınız. İnşallah sizin de G T A'da toplamda bu kadar güzel bir hesabınız, bu kadar güzel bir şeyiniz olur. Hatta bunlar inşallah sizin gerçek hayatta olur arkadaşlar.
Yani gerçek hayatta böyle bir şey olduğunu düşünsenize, plaket gönderiyor. Yani yurt dışında yaşıyorsunuz ve milyoner, milyardersiniz. bir milyar bir şirketinizin şeyi olduğunda size bir milyar plaketi gönderiyor. Abi gerçekten gerçek hayatta olduğunu düşünsenize bunu. Gerçekten çok iyi olurdu. Ve yirmi dört saatlik challenge'ında dediğim gibi yakında video sizlerle beraber üçüncü bölümü sizlerle beraber olacak. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla G T A beş Online videosu için açıklama kısmı hemen iki saniyeliğine aşağıdan kaydırıp videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ve video fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.